Ve ey Muhammed'in torunları sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muhammed'in torunları, neredesiniz? Sizin namuslarınızı kirletiyoruz. Sizin kardeşlerinizi öldürüyoruz. Analarınıza, bacılarınıza tecavüz ediyoruz. Erkek var mı içinizden diye bizlere hakaret ediyorlar. Cihadı terk ettiğimiz zaman işte bunları biz duyuyoruz, bunları görüyoruz. Bunları işitmemek için, Peygamberimize hakaret etmemeleri için, karikatürler çizmemeleri için, istedikleri gibi Müslümanları katletmemek için, Müslüman bacılarımıza tecavüz etmemeleri için ne yaparız? Allah yolunda cihad ederiz, onları korkuturuz. Müslümanlardan korksunlar. Çünkü Müslümanın izzeti var. Çünkü Müslüman hak olan taifede o Allah'ın askeridir. Allah'ın askerinden tağutun askeri korkmalıdır tabii ki. Ama maalesef cihat bugün günümüzde terk edildiğinden dolayı maalesef Allah'ın kulları Müslümanlar tağutun kullarından, kafirlerden korkuyorlar. Yani bundan daha büyük bir mezellet olamaz. İlla tenfiru yu'azzibkum azaben alimen ve yestebdil kavmen gayrakum. Eğer gazveye çıkmazsanız, savaşa çıkmazsanız size elem verici azap verir diyor. Ve sizi giderir, başka kavimleri getirir diyor. Yani samimi, sadık Müslümanları, mücahitleri getirir. Onlar Allah yolunda cihad ederler. Yuazzibkum azaben alimen. Allah size elem verici azap verir. Allah korusun. Demek ki bu işin ucunda elem verici azap vardır cihadın terkinde.